Merhabalar arkadaşlar. Elektrokimya konusuna derişim pilleriyle devam ediyoruz. Şimdi buradaki pile dikkatli bir şekilde bakarsak gümüş artı iyonlu 0,01 molar birincisinde, ikincisinde ise 0,1 molar gördüğünüz gibi. İkisine de gümüş çubuk daldırılmış. Normalde yani böyle bir pilin çalışmaması gerekir. Neden? Çünkü bir tarafta gümüş yükseltgenecek, gümüş katısı. Anotta ne oluyordu? Yükseltgeniyordu. Gümüş artı artı elektron veriyordu. Bunun belli bir S0 yükseltgenme pil değeri vardı biliyorsunuz. Diğer tarafta da yine gümüş indirgeneceği için gümüş artı elektron alıp gümüş katısına dönüşmesi gerekiyor diğer tarafta da. Bu da S0 indirgenme potansiyeline sahip olacak. Şimdi iki tarafta aynı madde olduğunda bu yükseltgenme ile indirgenme pil potansiyeli birinin işareti artıysa diğerinin eksi olacak. Toplamın sıfır olması gerekirdi. Değil mi? Ama ölçüm yapmışlar arkadaşlar. Toplamı sıfır gelmemiş. Nereden anlamışlar böyle olduğunu? Demek ki demişler ki burada 0,01 molar gümüş kullandığım için, burada da 1 molar gümüş kullandığım için bu çözeltilerin molaritelerini değiştirdiğimiz zaman bu pilin çalışmasına sebep olmuş oluyoruz. Yani çözelti derişimleri pil potansiyelini etkiliyor arkadaşlar. Şimdi bu iki derişim arasındaki fark arttıkça pil potansiyeli daha da fazla artar. Burada mesela 0,01'e 1 molar vermiş ya, daha çok fark olsa pil potansiyeli daha büyük çıkar. Pil potansiyeli tabii ki zamanla azalır. Çünkü zamanla ne olacak şimdi? Anotla katodu bir nasıl bulacağımızı anlatayım size. Bu iki çözeltide derişim eşitleninceye kadar pil çalışmaya devam eder. Yani ne olması lazım gümüş derişiminin eşitlenmesi için? Burada çözülme olması lazım. Buranın molaritesinin artması lazım. Bu tarafta da şu şekilde gümüş birikmesi lazım. Gümüş çubuğun dışında gümüş artılar indirgenmesi lazım. Buradaki gümüş derişiminin azalması lazım. Yani bu tarafın anot, derişimin küçük olduğu tarafın anot, diğer tarafında katot olması lazım. Çünkü biliyorsunuz anotta yükseltgenme olur, katottaysa indirgenme olur pillerde. İşte çözelti derişimi zamanla ikisi birbirine yaklaşacağı için sayısal değer olarak pil potansiyeli zamanla azalır. Sistem dengeye ulaştığında ise pil çalışmaz, artık durur. Potansiyel sıfırlanır. Çünkü bu pilin çalışmasının tek sebebi aradaki derişim farkı arkadaşlar.
Evet, şimdi buna göre şöyle diyebiliriz. Şuradan hemen anlatayım. Derişimin az olduğu bölmede yükseltgenme olur. Az önce söylediğim gibi. Derişimin çok olduğu bölmede de indirgenme olur. Yani orası katot olur. Derişimi az olan kısım anot, derişimi yüksek olan kısım katot olur. Anodu katodu bu şekilde belirliyoruz. İki tarafta da aynı metal varsa. Burada bakın anot tepkimesi gümüş artının olduğu yer gördüğünüz gibi. Birinci şuradaki kısım yani. Katot da diğer kısım. İkisinin toplamından net tepkime denklemi. E0 hücre, yani normalde standart şartlardaki E0 değerimizin 0 gelmesi gerekiyordu, değil mi? Ama 0 gelmemiş. Neden? Şuradaki arkadaşlar molarite farkından dolayı. Evet, pil şeması nasıl gösteririz? Onu da hatırlatalım. Pil şeması anot kısmı gümüş katısı gümüş artıya dönüşecek 0,01 molarlık çözelti içerisinde. Bu anot kısmı. Katodu da bu şekilde gösteriyoruz arkadaşlar. Diğer tepkime, diğer kaptaki 1 molarlık gümüş derişimi şeklinde. Peki bu kaplarda pil potansiyeli nasıl bulunur? Bir ona bakalım sizinle. Pil gerilimi nasıl bulunur? Bunun için Nernst denklemi dediğimiz bir denklemimiz var. O da şu. E pil, işte bu E pilin içerisine artık molariteyi de dahil etmiş. O şekilde hesaplamış oluyoruz. E0 pil, bunu nasıl bulacağımızı biliyorsunuz geçen derslerimizden. Yani standart pil potansiyeli. Eksi 0,0592 bölü N çarpı logaritma Q. Logaritma Q dediğimiz şey de arkadaşlar denge tepkimesi, pil tepkimeleri biliyorsunuz. Oradaki denge. Şimdi burada N alınan verilen elektron sayısı. Alınan verilen elektron sayısı. Logaritma Q dediğimiz şey de şuraya arkadaşlar anottaki maddelerin derişimlerini yazıyorsunuz. Şuraya da katottaki maddelerin derişimlerini yazıyorsunuz. Bu bir denge tepkimesi olduğu için katıları değil, suda çözülmüş iyonları ve gazları alabilirsiniz. Tekrar bunu da hatırlatalım. Şimdi bu bir sabit sayı 0,0592. Bunu bilmek zorundayız. Bazen bize işlem kolaylığı olsun diye 0,06 alın da diyebilirler. Soruya göre artık o konuda hareket edeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Peki hemen şöyle bir soru üzerinde bunu yapalım. Bakın burada çinko nitrat var iki kapta da. Birisinde 1 molar, birisinde 0,01 molar var. Yukarıda şeması verilen pilin anot ve katot yarı tepkimelerini yazıp hücre potansiyelini hesaplayınız demiş. Hemen bakıyorum, ikisinde aynı olduğu zaman molariteye bakıyordum. Burası 0,01 molar, burası 1 molar. Molaritesi küçük olan kısım her zaman anot oluyordu. Demek ki burası anot olacak bu kapta. Burada çözülme gerçekleşecek. Burası da katot olacak arkadaşlar. Burada da indirgenme gerçekleşecek. Tamam. Peki o zaman anot tepkimesini yazalım.
Anot tepkimesi çinko katısının çinko artı 2'ye dönüşmesiyle dışarıya da 2 elektron vermesi şeklinde olacaktır. Tabii ki E0 değeri 0,76 volt. Çünkü yükseltgenme potansiyelini yukarıda bize vermiş. Katotta da aynı metal indirgeniyor. Fakat orada çinko artı 2'ler 2 elektron alıp çinko katısına indirgeniyor dedik. Ve buradaki E0 değeri de eksi 0,76 volt. Yani topladığımızda şu ikisi gitti. Olay bu. Çinko katıları çinko artı 2 ile şöyle bu pil tepkimeleri artık denge tepkimesi. Bununla ilgili şeyleri anlatacağım. Şimdi E0 pil buradan ne geliyor arkadaşlar? 0 geliyor, değil mi? E0 bir pil değeri 0 geliyor. Normalde sadece derişim farkı olmasaydı bu pilin çalışmaması gerekirdi. Ama Nernst denklemine göre neydi Nernst denklemi? E pil eşittir E0 pil eksi 0,0592 bölü N çarpı logaritma anot derişimi bölü katot derişimi. Şimdi buradan baktığımızda E0 pili biz 0 bulduk. Zaten derişim pillerinde, yani başka madde kullanılmadıysa, aynı madde kullanıldıysa bu sıfırdır. Eksi 0,0592 bölü alınan verilen elektron sayısı kaç arkadaşlar? Görüyorsunuz buradan 2. Denkleşmiş tepkimeye bakıyorsunuz bu arada onun için. Çarpı logaritma. Şimdi anot tepkimesinin molaritesi 10 üzeri eksi 2. Katodun molaritesi de 1. Buradan şu eksi 2'yi en başa aldığımızda logaritma 10 biliyorsunuz 1 zaten şu kısım. Hatta şöyle yapalım. Şurası komple eksi 2 olur. Değil mi? Bunlar da çarp 2'ler sadeleşir, eksiler de pozitif olduğu için 0,0592 volt olur bu sorunun cevabı. Bu şekilde bulunur. Bakın bunları E hücre diye soruyor zaten. E0 hücre değil. Yani artık için içine derişim de girdiği için onu da hesaplamak zorundayız. Peki pil potansiyelini etkileyen faktörlere bakalım bir de arkadaşlar sizinle. Pil potansiyelini ne değiştirir, nasıl değiştirir bunlara bakacağız. Şimdi arkadaşlar biz dengeyi öğreniyoruz aslında. Bu da bir denge. Elektrokimya da denge tepkimelerini incelemenin bir yöntemi.
Orada bir Le Chatelier prensibi anlatmıştık. Şimdi bu ilkeye göre biz dengeye ulaşmış bir sisteme, bir pil tepkimesinde bir etki sonucunda denge ürünlere kayarsa o zaman hücre potansiyeli mutlaka artar. Çünkü o da bir denge sabiti sonuçta hücre potansiyeli de. Eğer girenlere kayarsa o zaman da potansiyel azalır. Şimdi şöyle bir örnek üzerinde bunu anlatayım size ben. Biraz uzunca bir örnek koydum bununla alakalı. Bakın böyle bir pil var. Çinko ve bakırdan oluşmuş bir pil. Ama ikisi de bakın birer molarlık. Normalde iki kap. İkisinin de yükseltgenme potansiyellerini vermiş. Yukarıdaki pil sistemine yapılan etkiler sonucu pil potansiyelindeki değişmeler aşağıda verilmiştir. Yapılan etkilere göre E pil değeri azalır mı, işte çoğalır mı, neler olur? Onlara bir bakalım beraber. Önce anodu katodu bulalım. Bu bir pil ve ikisinin de yükseltgenme potansiyelini vermiş. Yükseltgenme potansiyeli büyük olan taraf anot olacaktı. Yani demek ki bununkisi daha büyük olduğuna göre çinko tarafı anot olacak. Diğer tarafı arkadaşlar katot olacak. Yani bunun pil tepkimesini yazacak olursam ben anot tepkimemiz, anotta ne oluyordu her zaman? Çözünme, daha doğrusu yükseltgenme gerçekleşir. Biz onu çözünme, kimyasal anlamda çözünme demiyoruz da bu çubuk aşınır yani, değil mi? O zaman ne olacak orada? Çinko katısı zamanla çinko artı 2'ye dönüşecek. Dışarıya da 2 elektron verecek. Katotta arkadaşlar, katotta da indirgenme gerçekleşir. Bu arada bunun E0 değeri, E0 yükseltgenme değeri 0,763 volt. Şöyle yapayım. Katotta da indirgenme vardı. Orada kim indirgenecek? Tabii ki şuradaki bakırı görüyorsunuz. Bu indirgenecek. Şuradaki bakır çubuğun etrafına toplanacak. Yani bakır artı 2'ler 2 elektron alarak bakır katısına dönüşecekler. Bu arada E0 indirgenmesini alacağım bakır indirgendiği için. Şu tepkime yani ters çevirdiğimde 0,337 volt olacak. Oradaki tepkimenin şeyi E0 indirgenme değeri. Peki net pil yazacak olursak şöyle toplayayım. Net pil tepkimesi, şu ikiler gitti. Çinko katısı artı bakır artı 2. Şöyle yapalım. Çinko artı 2 artı bakır katısı olacak. E0 pil değeri de ikisinin toplamı 10, 9, 10, değil mi?
11, 1,1 volt oldu sonuç itibariyle arkadaşlar. 1,1 volt oldu. Şimdi pil toplamı böyle değil mi? Bu pil kendi başına bırakılıp çalışırken bu şekilde olacak. Peki ben buna sıcaklığı değiştirirsem, sıcaklığı yükseltirsem mesela pil tepkimesi ne tarafa kayar? Bunu hiç konuşmamıştık. Pil tepkimeleri arkadaşlar genellikle egzotermiktir. Yani ısı burada ürünlerdedir. Tabii siz bunu soruda da size verirler çoğunlukla. Çünkü bilemezsiniz yani hangi tepkime endotermik, hangisi egzotermik. Bizim tepkimemiz egzotermikmiş. Şimdi egzotermik bir tepkimede eğer sıcaklığı arttırırsam ısı ürünlerde olduğu için bu arttığında Le Chatelier prensibine göre sistem nereye kayar? Girenlere kayar. Doğru mu? Girenlere kayan şeylerde E pil değerini ne yapıyordu arkadaşlar? Azaltıyordu. E pil değeri ne olur? Azalır. Nereye kayıyormuş? Çünkü sistem girenlere kayıyor. Peki ikinci yaptığım etkiyi konuşalım. Birinci kaba saf su ilave edersek. Bakın kabı şöyle gözünüzün önüne getireyim. Birinci kapta ne var? Çinko nitrat. Buna su ilave etmek demek. Şuradaki çinkonun derişimini azaltmak demek değil mi? Yani birinci kaba saf su ilavesi ettiğim zaman çinko artı 2 derişimini ne yapmış oluyorum? Azaltmış oluyorum. Şimdi pil tepkimemizden bakın. Çinko artı 2 derişimi nerede? Ürünlerde. Ürünlerdeki bir şeyin derişimini azaltırsak, şu çinko artı 2'nin derişimini azaltırsak sistem nereye kayar arkadaşlar? Onu azaltacak yöne kayar. Bu sefer ürünlere doğru kayar. Ürünlere kaydığı için şöyle sistem ürünlere kayar diye yazalım. Ürünlere kayar. Dolayısıyla E pil değeri artar. Peki devam ediyoruz. İkinci kaba saf su ilavesi. İkinci kaba bakalım beraber. İkinci kapta ne var? Bakır artı 2 var iyon olarak. Şimdi buraya su ilave eklediğimizde ne yapmış oluyoruz? Bakır artı 2'nin derişimini bu sefer azaltmış oluyoruz. O zaman ikinci kaba su ilave ettiğimizde bakır artı 2 derişimini ne yaptık? Azalttık. Peki net pil tepkimemizden bakın. Bakır artı 2 nerede? Girenlerde. Girenlerde bir şeyin derişimini azaltırsak bu sefer sistem ne yapacak? Bunu artırmaya çalışacak. Yani girenlere kayar. O yüzden E pil değeri azalır. Girenlere kayar sistem.
E pil azalır. Evet, D şıkkında birinci kaba çinko nitrat katısı ilave etmek diyor. Hemen birinci kabı bir daha göstereyim size. Bakın zaten burada çinko nitrat var. 1 molarlık. Bunun derişimini artırıyormuşum. Bunun derişimini artırmam neyi artırmam demek aslında? Çinko artı 2'nin derişimini artırmam demek değil mi arkadaşlar? Bakın <clears throat> çinko artı 2 derişimini artırdım. Hemen net pil tepkimesinden şuraları biraz sileyim mi? Şöyle daha anlaşılabilir. Çinko artı 2 nerede arkadaşlar? Şurada. Bu sefer bunun derişimini artırıyorsam sistem nereye kayacak? Yine girenlere mi kayar? O zaman sistem girenlere kayar. Girenlere kaydığı için E pil de ne olur arkadaşlar? Azalır. Evet, son iki şeyimiz, etkimiz. E şıkkında da ikinci kaba bakır nitrat ilavesi diyor. Bakın ikinci kapta da zaten yine bakır nitrat çözeltisi var. Buraya biraz daha bakır nitrat eklersem bu sefer bakırın derişimini ne yapmış oluyorum? Artırmış oluyorum. O zaman şöyle diyelim. Bakır derişimini ne yaptık? Bakır iyonu derişimini artırdık. O zaman bakır artı 2 nerede arkadaşlar? Net pil tepkimesine şöyle göstereyim size. Bakır artı 2 bakın girenlerde bir şey. Bunun derişimini biz artırmış olduk. O zaman sistem nereye kayacak? Bunu azaltmak için ürünlere kayacak. Yani sistem ürünlere kayar. Dolayısıyla E pil artar. Çünkü ürünlere kaydıran her şey E pil değerini artırıyordu. Son etkimiz de bazen böyle şeyler de istiyorlar bizden. Birinci kaba potasyum sülfür çözeltisi ilavesi. Şimdi hiç potasyum sülfürlü bir şey anlatmadık bu pilde. Fakat potasyum sülfürün sisteme şöyle bir etkisi varmış. Eğer ortamda çinko varsa çinko sülfür çöküyormuş. Yani az çözünen bir tuzmuş bu. O zaman bakın birinci kapta çinko var mı? Var arkadaşlar. Ben buraya K2S eklersem, potasyum sülfür eklersem eklediğim potasyum sülfür tuzunun içindeki sülfürlerle buradaki çinkolar burada ne yapacak? Zamanla çinko sülfür katısını oluşturacaklar. Yani buradaki çinko derişimini ne yapmış oluyorum ben? Azaltmış oluyorum, çökertmiş oluyorum onu başka bir tuz şeklinde. O zaman demek ki yaptığım etkiyle ortamdaki çinko Artı 2 derişimini ne yapıyorum arkadaşlar? Azaltıyorum. Çökertiyorum onları çünkü. Çinko derişimine bakın net pil tepkimesinde. Nerede çinko artı 2'ler? Ürünlerde. Bunu siz azaltırsanız sistem ne yapacak? Bunu artıracak yönde hareket edecek. Yani sistem ürünlere kayar. Sistem ürünlere kayar. Ve ürünlere kayan her şey E pil değerini ne yapar arkadaşlar? Artırır. Evet, bu da bu şekilde. Evet, bir de katı hal lityum iyon pilinden bahsedelim. Bu aslında bizim bilgisayarlarda, elektronik eşyalarda kullandığımız piller. Hani lityum iyon piller dediğimiz piller. Bunların şöyle bir artısı var. Normal pillere göre bunlar daha hızlı şarj olurlar ve daha uzun ömürlüdürler normal pillerden. Daha yüksek güç yoğunluğu sayesinde hafif yapıları var, bir de taşınabilir malzemelerde kullanılabiliyorlar. Uzun süre dayanıyorlar. Burada anot olarak lityum kullanılıyor. Katot olarak da titanyum sülfür kullanılıyor arkadaşlar. Bu şekilde bir tepkimesi var. Yani lityum iyon pillerin demek ki artısı neymiş? Daha hızlı şarj oluyorlar, daha uzun ömürlüler. Böyle yorum soruları içerisinde bu bilgi size gelebilir arkadaşlar. Dizüstü bilgisayarlarda, cep telefonlarında lityum iyon piller kullanılıyor. Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada sona eriyor. Eğer bu ve bunun gibi videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.